Merhaba sevgili anneler, babalar ve geleceğin ebeveynleri. Hepimiz yavrularımızın sağlıklı büyümesini, mutlu olmasını ve hayata güçlü adımlarla başlamasını isteriz, değil mi? Bugün size minicik bedenlerini koruyan o mucizevi sıvının, yani anne sütünün sadece fiziksel sağlıklarına değil, aynı zamanda minik kalplerinin ve zihinlerinin sağlığına ne kadar büyük bir etki yaptığını anlatmak istiyorum. Belki daha önce anne sütünün bebeklerin bağışıklık sistemini güçlendirdiğini, alerjilere karşı koruduğunu duymuşsunuzdur. Bunlar kesinlikle doğru. Ama yeni yapılan bilimsel araştırmalar anne sütünün faydalarının çok daha ötesine geçtiğini gösteriyor. Avrupa Pediatri Dergisi'nde yayınlanan son bir çalışma diyor ki, erken dönemde emzirmek çocuğunuzun ileriki yaşlardaki duygusal ve davranışsal sağlığı için adeta görünmez bir kalkan oluşturuyor. Peki bu ne anlama geliyor? Şöyle düşünün. Araştırmalar gösteriyor ki anne sütü alan çocuklar okul öncesi dönemde yaşıtlarına göre daha az kaygı, daha az içe kapanıklık ve daha az hiperaktivite belirtisi gösteriyorlar. Yani o ilk aylarda aldıkları anne sütü onların daha sakin, daha mutlu ve sosyal ilişkilerinde daha başarılı bireyler olmalarına yardımcı oluyor. Bu nasıl oluyor? Anne sütü beynin sağlıklı gelişimi için kritik olan özel yağ asitleri içeriyor. Bunlar çocuğunuzun beyin hücrelerinin daha iyi iletişim kurmasını sağlıyor. Aynı zamanda emzirme sırasında salgılanan aşk hormonu olarak da bilinen oksitosin hem anne hem de bebek arasında güçlü bir bağ kuruyor. Bu güvenli bağlanma bebeğin ileride kendini daha güvenli hissetmesine, duygularını daha kolay yönetmesine ve stresle daha iyi başa çıkmasına yardımcı oluyor. Yani emzirme sadece bir beslenme şekli değil, aynı zamanda anne bebek arasındaki sevgi köprüsünü güçlendiren eşsiz bir etkileşim. Araştırma emzirme süresinin de önemli olduğunu vurguluyor. Özellikle ilk altı ay sadece anne sütüyle beslenme bu koruyucu etkiyi en üst düzeye çıkarıyor. Ancak unutmayın, kısa süreli emzirmenin bile faydaları yadsınamaz. Her damlası değerlidir. Sevgili aileler, anne sütü bir mucizedir. Sadece bedenleri beslemekte kalmaz. Aynı zamanda minik kalpleri ve zihinleri geleceğin zorluklarına karşı hazırlar. Bu yüzden emzirmek için verdiğiniz her çaba çocuğunuzun sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal ve sosyal refah içinde atılmış çok değerli bir adımdır. İyi günler.